Şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Şimdi okulum sınıfları doldurduk.
Neşeliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Yeşiliz hepimiz. Yaşasın okulumuz.
Hadi okula gidelim.
Boks, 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 boks.
Nasıl, nasıl?
Heh.
O ne öyle?
Boks kalemi Dila bak.
Nasıl yani bir şey?
Kalem hem de hem de boks yapıyor bak.
Oh, çok güzelmiş.
Bak böyle basınca sağ, buradan sol. Heh.
Benim de oyuncağım var. Hem de yeni aldım.
Nasıl? Nasıl?
İşte bak burada.
Aa, aa, o ne yapıyor peki?
Ne yapıyor biliyor musun? Bacaklarını alınca müzik çalıyor.
Nasıl müzik mi çalıyor?
Evet, çaldırayım mı müzik? Hadi çaldırıyorum, çaldırıyorum, çaldırdım!
Çaldırsana bakayım, bir çaldır. Heh. Aa!
Çaldırdım!
Sıkıştırıyor burada be.
<laughs>
Aa bu ses ne ya? Ses ses Dila, biraz sessiz olun.
Tamam öğretmenim, özür dilerim.
Seni öğretmene şikayet edeceğim Dila. Hocam, hocam Dila yanında bir şey
Hayır, söyleme.
Ne?
getirmiş.
Hayır.
Yanında bir şey mi götürmüş?
Evet.
Getirmedim hiçbir şey ya. Of da ses ya.
Ne getirdin bakayım?
Getirmiş hocam.
Çıkar çantanı, kontrol edeceğim.
Of ya. Çıkarıyorum çantamı, siz istediniz. Bakalım içinde ne varmış. Ah, bir şey oldu.
Ah, ne oldu?
Ah, elime bir
Ne oldu?
Ne oldu?
şey battı galiba.
Ne oldu kızım?
Nasıl?
Aa, bir dakika
Bakayım.
Ne oldu?
geliyor.
Aa!
Aa,
Aa!
Bu da ne?
Aa!
Baksana şuna, çok
Aa! Kızım iyi misin? Aa! Kızım! Aa!
çok şaka yaptım size, bakın.
Şaka mı
Şaka
aa, şaka mı
yaptın ya?
oyuncağıydı sadece. Evet aynen öyle, şaka oyuncağı.
yaptın?
Çok ayıp kızım. Niye şaka yapıyorsun ya?
Şaka yapmak istemiştim sadece.
Neyse. Hadi çıkar, başka ne var kızım bakayım çantanda?
Evet neyse. Bakın durun bakın. Aa, ne varmış biliyor musunuz?
Ne var?
Naneli bir ciklet. Baksana çok güzel.
Aa! Ciklet mi var?
Evet, sever misiniz?
Evet, çok severim.
O zaman size vereyim. Buyurun öğretmenim.
Aa, son bir tane kalmış, alayım bari. Aa! Aa, bu da ne böyle? Niye elektrik çarptı beni?
Ben hiçbir şey anlamadım. Naneli sakız da. Aa, bu naneli sakız değilmiş ki, şaka sakızıymış. <laughs>
Başlarım senin şaka şakasına.
Evet evet evet.
Senin çantanda normal bir şey yok mu?
Ee, normal bir şey var aslında öğretmenim.
Ne var bakayım?
Şey bu var aslında, normal bir şey.
Ah, öğretmenim, onu denemeyin öğretmenim.
O ne be?
Ay, bu şey öğretmenim.
Göster bakayım, o ne?
Gösteriyorum o zaman, göstereyim. Hazır mısınız öğretmenim?
Hazırım.
O zaman açıyorum.
Aç aç.
Açtım.
Ah, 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 ah. Ne yapıyorsun sen? Dila kaldın. Evet çocuklar, beden dersindeyiz. Beden dersi ne ister çocuklar?
Kıvraklık ister.
Kıvraklık.
Aferin. O halde Maviş, bugün takla atıyoruz. Senden başlayalım. At bakalım taklanı.
Tamam. Gerildim. Koşuyorum.
Koşuyor ve düştü.
Ay çok kötü düştü kız ya.
Çok fena düştü ya.
Çok fena gerçekten.
Sıra bize gelecek Dila, ne yapacağız?
Aklıma çok güzel plan geldi.
Yerine geç kızım.
Dinle. Öğretmenim, öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Ha, söyle bakayım.
Bize bir kez daha gösterir misiniz? Evet.
Tamam, herkes göstermemi istiyor mu bakayım?
Evet.
Evet.
O zaman size nasıl takla atılır göstereyim. Geçin bakayım buraya.
Hadi geçelim o zaman. Geldi ses gel.
Geçin.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne
Hocayı
Ne yapacağız?
yapacağız?
gaza getireceğiz, izleyin şimdi.
Aa, nasıl yapacağız?
Hocam, hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim çocuğum.
Siz hani düz atlıyorsunuz ya. Tersten de atlayabiliyor musunuz acaba?
Oh,
Evet hocam.
Evet.
sen ne sandın beni?
Evet.
Ben bu okuldaki en iyi beden hocasıyım.
Oo!
Oo.
Evet evet öyleyim. Ben sağdan da atlarım, soldan da atlarım, tersten de atlarım.
Ne yapacağız?
Çocuklar hemen şunu çeviriyoruz hadi.
Ah, çevirin çevirin.
Böyle sık oynatacağız. Hadi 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 çabuk.
Aa, hoca düşer böyle yaparsak.
Öğretmenim biz hazırız.
Tamam o halde iyi bir atlayış izleyin.
Bence çevirdiğimiz için şimdi düşecek.
Aa.
Öğretmenim hadi gelin.
Geliyorum.
Aa.
Sakatlandım.
Bugün sizlere günün anlam ve önemini belirten bir şiir okuyacağım. Yerli malı, yurdum malı, herkes bunu kullanmalı. Teşekkür ederim öğretmenim.
Aferin kızım. Bugün size bir şeyler getirin demiştim. Ne getirin demiştim? Yerli malı haftası için yerli malı ürünleri. Neler getirdiniz merak ediyorum. Mavi senle başlayalım.
Öğretmenim ben sarımsak getirdim. Hem de taş köprü
Oo.
Ee, ben de diyorum ki bu çirkin koku nereden geliyor?
sarımsağı.
Sarımsaktan geliyormuş ya.
Sus bakayım kızım sen. Sen ne getirdin?
Ben mısır getirdim. Yerli malı haftası için en güzel şey. Hem de sıcak sıcak verebilmek için makinesini bile getirdim.
Oo. Oo.
Arkadaşlar heyecanlanmayın ya. Yapayım mı ister misiniz?
Yap yap yap.
Yap, yap. Bekleyin, açıyorum. Açıyorum. Ah, patlıyor. Bakın nasıl da patlıyor. Çok güzel değil mi?
Oo. Nasıl patlıyor?
Ama çok fazla ses oldu. Ben teneffüste dağıtayım arkadaşlar.
Tamam.
Aferin Dilacığım, çok güzel getirmişsin. Dış ses sen ne getirdin?
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben ne götürdüm hocam biliyor musunuz?
Ne getirdin?
Dila'nın makinesini geçecek bir şey.
Nasıl yani?
Ne getirdin?
Yani sakız makinesi.
Oo!
Ya bakın nasıl çalışıyor hocam biliyor musunuz?
Nasıl çalışıyordu ses?
Bunu böyle döndürüyorsunuz.
Evet, evet. Oo, çok güzelmiş gerçekten.
Aa! Hepinize dağıtabilirim.
Bir saniye ya, sakız ne sakız? Yerli malı haftasına sakız getirilmez.
Sevgili arkadaşlarım, müdür beyden aldığım üzücü habere göre öğretmenimiz hastaymış.
Aa!
Yani dersimiz boş. Bu durumda ne yapacağız? Sinema odasına girip fragman izleyeceğiz. Peki hangi fragman biliyor musunuz?
Oo! Hangi fragman?
İşte burada. Süper Mario Kardeşler filmi. Peki kimler Süper Mario'yu seviyor? Peki kimler fragmanı izlemek ister?
Ben!
O zaman sinema odasına.
Ben!
Pekala. Hadi bakalım. Eyvah eyvah peki.
Önünde adının baş harfi yazan tulum ve uyumlu şapkayla gezen her bıyıklı insanı tanıdığımı mı sanıyorsun? Çünkü tanımam. Aa!
Bowser buraya geliyor. Birlik olacağız ve o canavarı durdurmayı başaracağız.
Nasıl? Bize baksana. Çok minnoşuz.
Süper Mario Kardeşler Filmi.
Fragmanı beğendiniz mi arkadaşlar? Evet. O zaman on dört Nisan'da Süper Mario Kardeşler filmine birlikte gidelim.
Evet çocuklar, dersimiz sevmek. Söyleyin bakalım bu ne işareti?
Dur!
Aa, biriniz beş dedi. Kim dedi bakayım?
Ah, ben demedim.
Evet Dila dedi öğretmenim.
Dila mı dedi?
Evet Dila dedi.
Dila kalkıyorsun. Tahtadaki tüm soruları çözeceksin.
Öğretmenim nasıl yapacağım bilmiyorum Ya of ya.
Yapacaksın. İlk sorudan başla.
Tamam. Nasıl çözeceğim bunları bilmiyorum ki. Adam yürüyor. Ne denir buna? Yapamıyorum. Arkadaşlar siz söyleyin, bu ne levhası?
Yaya geçidi, yaya geçidi.
Yaya geçidi. Yaya geçidi mi çok az.
Evet.
Efendim kızım.
Öğretmenim çok basit. Yaya geçidi diyorum.
Aa, aferin kızım. İçinde yaya olduğu için yaya geçidi.
Teşekkür ederim.
Şimdi ikincisini çöz bakalım kızım.
Aynen öyle. İçinde öküz olduğu için bu da öküz geçididir öğretmenim.
Aa, ne saçmalıyorsun kızım sen ya?
Nasıl, neden ya?
Bu öküz çıkabilir demek.
Ha, anladım öğretmenim.
Neyse, üçüncüsünü çöz.
Tamam öğretmenim. Bu ne şimdi ya? İçine saksafon gibi bir şey koymuşlar. Böyle levha mı olur? Bunu da yapamıyorum ya. Arkadaşlar siz söyleyin, bu neydi?
Korna çalmayınız.
Korna çalmayın. Oh, süper. Ölümüne kankayız kanki.
Kankayız.
Öğretmenim bunu da hatırladım.
Efendim.
Bir anda geliverdi. Şimdi bu ne biliyor musunuz?
Ne geldi bakalım?
Bu korna üstünde çizgi olduğu için korna çalmayınız.
Evet.
Aferin kızım.
Evet, teşekkür ederim.
Söyle bakalım bu ne peki?
Bu da içinde insan olduğu için, üstünde çizgi olduğu için insan çalmayınız.
Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? Çık sınıftan.
Şu online ders için sabahın köründe kalkıyorum ama çocukların hiçbiri gelmemiş ya.
Öğretmenim günaydın.
Ah Dila, Dila geldin kızım, aferin.
Ay.
Ah.
Günaydın öğretmenim.
Mert uyanamamışsın, günaydın diyorsun ya.
Uyanamamış falan.
Ah Sıla da geldi, tamam.
Günaydın Sıla'cığım.
Hadi o zaman başlayalım çocuklar. Dersimiz Türkçe.
Evet.
Zincirleme isim tamlaması. Yani mesela örnek yazdım buraya.
Neymiş?
Kısa adamın karısı.
Ah, öğretmenim öğretmenim aklıma bir şey geldi benim.
Söyle bakalım Dila.
Adamın biri yüzmüş, karısı doksan dokuz.
Bir dakika bir dakika. Ne anlamadım, o zincirleme isim tamlaması değil ki. Heh.
Yani değil, evet birazcık.
Öğretmenim benim de aklıma bir şey geldi.
Ha söyle bakayım Mert.
Adamın biri gülmüş, karısı da laleymiş.
Ne, ne alaka ya, ne alaka? Heh.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Adamın biri donmuş, karısı da atlet.
Ne, ne, ne diyorsunuz çocuklar, anlamıyorum.
Öğretmenim aklıma bir şey daha geldi.
Dur artık, dur, durun, durun. Adamın birisinin e, yüzmüş, karısı da lale olmuş, ondan sonra gitmiş don olmuş. Ah, ah! Şu son parça değerini koydum, işlem tamam. Ama koyamıyorum ki bir türlü ya, girmiyor.
Koyamazsın çünkü iki saattir aynı şeyi yapıyorsun. Bunu buraya çekeceksin, bunu da buraya koyacaksın ya.
Ah, ah, işte tamam, ödevim tamam.
E işte tamam. E işte tamam, iki saattir deniyorsun dış ses ya.
E, senin ödevin nerede peki?
Ben yapmadım ki.
Yapmadın mı? Ne yapacaksın peki?
Yapmadım tabii. Hastayım diyeceğim. Evet.
Hasta değilsin ki, Türk gibisin.
Dış ses hastayım diyeceğim, numara yapacağım, izle. Şurada bir ateş ölçer olacaktı. Hah, işte burada. Şimdi de bu ateş ölçerle hasta numarası yapacağım.
E peki nasıl ısıtacaksın onu?
Nasıl biliyor musun? Bana sıcak bir şeyler lazım. Ee, evet buldum, işte burada.
Sıcak bir şey mi? Ha, ne yapıyorsun?
Bunu içine attım. Evet.
Aa, benim çayımın içine ne yaptın Dila?
E tamam da ısınması lazım. Derecenin artması lazım dış ses ya.
E tamam da tamam, o derece arttı diyelim.
E.
Hoca ya eliyle dokunursa?
Eliyle dokunursa da bir fikrim var. Bekle. İşte burada. Saç kurutma makinem. Dış ses bak burada ne var?
Yok artık, saç kurutma makinesi mi getirdi?
Aynen öyle, kendimi ısıtacağım. Bekle hemen açıyorum.
Aa, ne yapıyorsun?
Bekle sus.
Yap bakayım. Aa, çok fena, çok fena.
Aa, ay vallahi yandım ha.
Aa. Evet, aa, çok bakayım.
Dokun dokun. Bir dokun bakayım. Oo, çok sıcak değil mi?
Aa, çok sıcak oldu.
Aynen. Sus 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 sus.
E,
Öğretmen geliyor.
Günaydın çocuklar, oturun oturun. Evet çocuklar, size ödev vermiştim, ödevlerinizi çıkarın bakayım.
tamam öğretmenim.
Öğretmenim. Öğretmenim ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha, söyle yavrum.
Ben çok hasta oldum öğretmenim. Evet, evet.
Aa, hasta mı oldun? Neyin var?
Evet öğretmenim, hasta oldu.
Ateşim var değil mi dış ses?
Evet evet oldu.
Ateşim. Evet bakın.
Ateşin mi var? Dur bakayım. Oo, bu ne ya?
Oh, yanıyorum ben de.
Yanıyor yanıyor.
Yanıyorsun sen.
Evet öğretmenim.
Dur ateş ölçerle bakalım sana.
Dur, durun durun. Siz hiç zahmet etmeyin. Bizim ateş ölçerimiz var değil mi?
Aa.
Şurada alayım alayım.
Var var var. Evet Allah.
Tamam işte burada buyurun.
Ha, tamam bakayım hemen.
Evet bakın öğretmenim.
Aman oğlum, elli derece kızım, sen yanıyorsun.
Oh, çok fena yanıyorum öğretmenim.
Çabuk çabuk revire git. Hadi git gel git git.
Gideyim, gideyim ben en iyisi. Gideyim ha gideyim.
Dur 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 kızım, dur dur.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ödevini bırak öyle git.
Ha, ödevim mi?
Ah, ödeme.
Tamam, evet, aa, başaramadım.
Evet evet hadi. Hadi hadi acele et.